Manga çavuşu, geç manganın başına. Sigarayı bırak, sigara hadi.
İstiklal Marşı. Bir, iki, üç. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumu ayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen.
Şimdi askere gidecek gençlerimizi şöyle sırayla bir tanıyalım Allah izin verirse.
Yavuz Samsun Sıhhiye.
İhsan Tuzkaya Kütahya Havacı.
Şaban Baydemir Isparta.
Muharrem Yaşar Karabük.
Veysel Paltacı İzmir. Ercan Bahadır Antalya Ulaştırma.
Özcan Akyokuş İzmir Bornova.
Duran Orhan Konya.
Recep Ayyıldız Karabük Safranbolu.
Hacı Mehmet Aktaş Isparta.
Derviş Çelik Isparta.
Uğur Şeker Bilecik. Fatih Eraslan Kütahya.
Zeki Adıyaman Kütahya.
Mustafa Bahadır Samsun. Osman Nuraydın Hatay. Halit Yaşar Samsun.
İlyas Korkmaz Erzincan.
Mehmet Yakut Zonguldak.
Ramazan Akbay Balıkesir.
Abdullah Ertaş İzmir Bornova.
Tufan Karaslan İzmir. Veli Yıldırım Manisa.
Ersin Ertaş İzmir Yenibahçe. İbrahim Batmaz Isparta.
Bekir Selvi Ankara.
Meydanda sizler de sıra sıra dizildiniz. Gururla, iftiharla vatana hizmet etmek için bu görevi yerine getireceksiniz. Bu bir nöbettir. Sizin büyükleriniz bu görevi yerine getirdi, getirmeye devam ediyor. Şimdi sıra sizde. Vatan için sınırda nöbet sırası sizde. Artık siz vatanın bağrından çıkan ve her birinizin ortak adı olan Mehmetçik ismini aldınız. Peki Mehmetçik nedir? Mehmetçiğin makamını, şan ve şerefini ölçecek hiçbir terazi, hiçbir endaze, hiçbir kıstas yoktur. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mukaddes ve mübarek isimlerinden birine sırf o isme duyduğu saygı ve muhabbet yüzünden küçük bir değişiklik ile Muhammed'i Mehmet yapan, böylece İslam ülkelerinden hiçbirinin eremediği bir ruh asaletinden örnek veren duygu cevheri vardır. Nedir onu korumak gerek, bir destandır onu okumak gerek, bir esrardır onu çözmek gerek, bir nurdur ondan faydalanmak gerek, bir cevherdir kıymetini bilmek gerek, bir manadır onu yaşamak gerek. İşte bu duygu ve düşüncelerle bugün askere uğurladığımız delikanlıları, annelerini, babalarını, emeği geçenleri herkesi tebrik ediyoruz. Şimdi bu kutsal görevi uğurlamak için toplandığımız bu yerde askerlerimiz için bir dua edelim. Buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yevmul hisab. Rabbena Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ey kainatı yoktan var eden, her şeyi emrimize veren yüce Rabbimiz. Lütfun ile bize bahşettiğin bunca nimetlere karşı layıkıyla şükürden aciziz. Bu acizimizin ifadesiyle ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Arınmış bir kul olarak huzuruna çıkmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Aç gözlülükten, dünyaya meyletmekten, uzun ömür peşinde koşmaktan bizleri muhafaza buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda huzurunda büyük bir ümitle sana el açan, vatanına, milletine hizmet için, vatanına kurban olsun diye elini kına yakan yiğitlerin muvaffak eyle ya Rabbi. Senin yolundan, Kur'an yolundan, İslam'ın yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Bu aziz vatanı korumak, İslam'ın sancağını dalgalandırmak için cepheden cepheye koşan ve bu uğurda canını feda eden bütün şehitlerimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Bugün burada
Bu, bu gösterime girsin. Öpüşme yok, tokalaşın. Yolunuz açık olsun, tokalaşın. Hadi bakalım.
Saygılar sunarım.
Benim benim, günün geldi, hizmet eyle vatana. Haydi yavrum, yiğitliğini göreyim. Günün geldi, hizmet eyle vatana. Tek zat kuşan, süngü takın tığ gibi, vatanına nöbet bekle dağ gibi, düşmanına mayın döşe ağ gibi. Canın geldi, hizmet eyle vatana. Mukaddestir sana borcu vatanın, seni seyrediyor, seyrediyor şehit yatanın. Ehli var sende asıl vatanın, günün geldi, hizmet eyle vatana. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah.
Şemmi Çavuş, şu mangalı bir düzeltsene.
Mangal dağıldı gitti.
Ha, alo sıramıza geçelim.
Yok hadi.
Vardı ilk başı biz söyledik, görmedin mi? Ağlayan var mı? Ağlayan var mı?
Değerli kasaba halkımızın büyükleri. Sizler hakkınızı gençlere helal edin başta.
Helal olsun. Geç. Geç şöyle saf tut. Şöyle bozun bozun. Ya yanaktan. Yanaşın.
Çavuş mangalını hizaya al.
Alıyor.
Geriye gönder.
Gönderin ya şunlar geçsin. Gör ne kadar çiçeği taraftar. Bak, bak, git, git durun.
Hadi lan.
Geriye dön.
Nasıl dönelim?
Bak hele.
Evet, kardeşlerimizin asker uğurlama töreni burada bitmiştir. Bütün geçmişlerimiz için Lillahi Teala.